Oh, çok iyi demiş ama. Müge ne yaptı Keremcan öyle deyince?
Kaldı öyle bönbön.
Oh, beter olsun gerizekalı.
Figen, araba için teşekkürler ya. Şu sıralar tek iyi şey o oldu vallahi.
Ay ne demek prenses. Senin için ne olursa yaparım biliyorsun. Ay ben prenses dedim tabii sen şey oldun. Ay kız vallahi ağzımdan kaçtı benim.
Boş ver ya. Babamı düşününce öyle kötü oluyorum ki. Çok özledim onu. Çok.
Canım ya. Kıyamam.
Ay niye açılmıyor bu kapı ya?
Anne.
Ne var be? Anneymiş. Ne yapıyorsun sen burada? Nerede defter kitap? Vallahi bak bu sene de sınıfta kal. Yemin ediyorum kırarım o bacaklarını senin. Biz Cemile ablanla Miratlara gidiyoruz. Ona göre. Bakma öyle suratıma.
Beğenmedin mi?
Yo. Güzel. Eline sağlık.
Yemedin hiçbir şey.
Denizleri düşünüyordum. Ne yiyip ne içecekler. Paraları yok. Öyle kötü bir ev bulmuşlar ki.
Nereden biliyorsun? Gittin mi? Deniz Hanım mı aradı?
Arkadaşından duydum.
Ne diyorlar?
Hiçbir şey demediler. Ne diyecekler? Şaşırdılar beni görünce. Neyse. Afiyet olsun.
Cemile abla! Kız Cemile abla! Ay delireceğim. Ya neredesin Cemile abla ya? Kız Allah aşkına şu zilini yaptırt artık ya. Her seferinde tansiyonum mu çıktı bir şey mi oldu diye ödüm patlıyor.
Kız, sen niye düğüne gider gibi giyindin?
Ay ne bileyim ya. Öyle bir gezmekliğe gittiğimiz mi var? Bir özendim. Olmamış mı?
Olmuş olmuş. Dur ben de bir üstümü değişip gelem.
Hadi.
İnsanlar benim hakkımda güzel şeyler söylüyor. Bu da beni sevinçlendiriyor tabii ki.
O Türkiye'nin altın kızı, arkadaşlarının deyimiyle madalya canavarı. 15 yaşındaki Ayşe Begüm Onbaşı aerobik dalında dünya şampiyonu.
Mirat,
Ama Türkiye'nin bu gururdan
sen bana sabah bir laf ettin ya. Senin gönlün geniş. Herkese elini uzatıyorsun. Bana uzattığın gibi Allah razı olsun.
Lütfen başına kakıyormuş gibi alma. Çok üzülürüm bak.
Yok yok, ben öyle anlamıyorum. Sen doğru dedin zaten, haklıydın. Ben şey diyecektim. Şimdi sen Deniz Hanımların oraya gitmişsin ya. Orada da bir laf gelmesin kadına. Allah korusun.
Ya ne oldu bu millete ya? Burası İstanbul mu, dağın başı bir yer mi tanıyamıyorum artık. Bu ne röntgencilik, dedikodu kazanı, tutuculuk. Tutuculuk da değil bu, akıl tutulması.
Sen kızdın bana yine.
Sana değil. Vicdanı kararmış insan müsveddelerine tepkim. Ya zor durumda yalnız bir kadın zaten. İyice daraltıyorlar çemberi. Yaşam hakkı tanımıyorlar ya.
Doğru diyorsun da yalnız değil ki. Ben sabah ondan öyle dedim üzülme diye. Arkadaşı var bankacı, kocası avukat.
İnsanların en yalnızı kim biliyor musun? Etrafında onca insan varken uzatılan bir eli bile bulamayan kişi. Onca kalabalık anca akıl versin, laf söylesin, yardıma gelince yok.
Aa, tüh! Cemile teyzeler kahveye gelecekti, ben söylemeyi unuttum sana.
Kimseyle konuşacak halim yok benim, uzanıyor dersin.
İyi akşamlar. Ne oldu kız? Şaşkın ördek gibi bakıyorsun. İçeri buyur etmeyecek misin? Erken mi geldik?
Kusura kalmayın. Mirat biraz uzandı.
Geçmiş olsun. Rahatsız mı?
Ya midesi ağrıyormuş. Ben de haber edemedim size ama.
Hediyeyi ver bari.
Zahmet etmişsiniz, sağ olasınız.
Başka zaman geliriz biz. Yürü Fikriye.
Kusura kalmayın ne olur.
Pes abla. Vallahi pes. İki oldu bu ya. Senin yerine görücü geldiğimizde kapıdan kovulduk. Şimdi kapıdan çevriliyoruz.
Kötüye yorma hemen. Bir sürü vukuat oldu. Adamcağız da bir tap düştü zar. Bak midesine vurmuş.
Onun midesine Deniz'in gidişi oturdu. Ben biliyorum onun midesine neyin oturduğunu da. Bin beter olsun.
Ne oldu? Niye hemen döndünüz?
Yok bir şey, geç içeri.